Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Toy Shop'tan Beyblade X Extreme Bitiriş oyun setini aldım. Şimdi açmam gerekiyor. Ben bıçak alıp geliyorum. Geldim. Haydi bismillah. Açtık ve evet, beklediğim paketim gelmiş. Evet. Paketimiz burada. Çok heyecanlıyım. Arkasında da böyle şeyler yazıyor. Tusk Mammoth ve Dagger Dran var. Normalde Dagger Dran'ı almak istiyordum. 571 TL idi. Ama eniştem onu almadığı için maalesef alamadık. Üzülüyordum. 3500'e vardı. Onu sundum. <laughs> Tabii ki almadı. Ama buradan iki tanesini de, iki tane Beyblade ve bir tane de Arena'yı aldık. Şöyle bunu buraya koyacağım. İçinde başka bir şey yok. Hani bu kutu kalsın, çöpe atmayın. Şimdi bu bandı açıyoruz. Anne, sabah akşam ben bunu izlemiyor muyum?
Evet, izliyorsun.
O kadar merak ediyorum ki. Aha. Malzemeler geldi. Dagger Dran arkadaşlar. Bir de Tusk Mammoth. Bu da böyle.
Fırlatıcıları şöyle, evet. Doğru taktım. Bir de bunun iki var. Bıçağı alıyor. Evet. Yok şöyle. Niye girmiyor? Heh. Oldu. Şimdi bunları okumama gerek yok. Zaten biliyorum. Evde çünkü bir iki tane daha var. Yok. Kaç? 3. Çıkarttık. Ve arenamız. Burada bayağı büyükmüş değil mi anne? Bir sesin çıkmıyor anne.
Evet, çok büyük.
Şimdi bunları takıyoruz. 40 defa aynı videoyu izlediğim için artık nasıl takıldığını biliyorum dedim. Ama demez olaydım. Heh. Böyle. Neyse. Ben bunları daha sonra takarım. Ama sürekli kamerayı aynı yere tutmasın. Fast Mamut açıldı. Şöyle içine doğru açıyorum. Her tarafını neden farklı kesmem lazım? Heh, açık. Değil. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu bir iki dakikalığına durduracağım.